Koyu Beşiktaş taraftarı Veysi Çevik'le tanıştıracağız sizi şimdi. Beşiktaş'a öyle aşık ki oğluna Quaresma adını verdi ama o kadarla da yetinmedi. E, devletten isim değişikliği yapılabilmesi sayesinde kendine ve hatta eşine de birer futbolcu ismi seçti.
Kalta sesi çıkartayım.
Ailecek Beşiktaşlıyız.
Benim futbolla aslında hiçbir alakam yok. Eşimi çok sevdiğim için kızmıyorum, bir şey demiyorum.
otuz bir yıldır Veysi'ydi, şimdi Ghezzal olmaya karar verdi.
Reşit Gazal dedim, artık ismimiz biraz değişiklik görsün. Veysi Veysi nereye kadar? Fantezi olsun <laughs> dedik.
Oğluna Quaresma adını veren Beşiktaş fanatiği baba işi daha da abarttı. Karısına da Anderson Talisca ismini uygun gördü ama eşinin itirazı var.
Ben bunu gizliden bir e, E-Devlet şifresini alacağım şimdi. <laughs> Orada Anderson Talisca başvurusu yapacağım on ikine de.
Tamam, seviyoruz da bu kadar da değil. <laughs> Talisca erkek ismi.
Futbol bizim erkek.
Diyarbakırlı Veysi Çevik özellikle Quaresma'ya sevgim çok büyük diyor.
Çocukluktan beri benim hayalimdi bir Quaresma. Aşk diyebiliriz ona. Hani benim ona karşı çok farklı <laughs> duygularım var.
Kızını da es geçmedi. Ona da futbolcu olmasa da en sevdiği yabancı şarkıcının ismini verdi.
Enmeri de vallahi öyle çok seviyorum. <laughs> O da öyle bir şey. Biraz yenge kızacak ama.
E-Devlet'ten isim değiştirme başvuruları başlayınca sıra kendi ismine geldi.
Reşit Gazal dedim.
Koyu Beşiktaşlı taraftarın eşi Halide ise hayatına Talisca olarak devam edecek gibi.
Her an her şey olabilir.